Bundan bir hafta, 2 hafta önce geldiğimde Çaycuma'da görevli olan, çalışmakta olan arkadaşım Ahmet Öztürk'ün tavsiyesiyle burayı bir gezdim mekan olarak. Gezdiğimde buradan sergi açılabileceğini açabilirsin istersen dediğinde ben de karar verdim. Bir cezaevinde serginin açılmış olması bizim açımızdan da çok önemliydi. Kömür Kültürü, Dünya ve İnsan Halleri başlıklı bir sergi açtım. Halkla buluşmasına daha elverişli bir zemin olduğu için özellikle tercih ettim. Açık alanda geleni gideni de çok oluyor ve sergi sanatta bizim halkla iç içe olmamız her zaman birinci mihenk taşımızdır. Çünkü sanatın kimisi tarafından işlevli görülmez ama ben sanatın işlevli olması gerektiğinden yanayım. Ama ne kadar görevini yerine getiriyor bilemiyorum ama biz görevimizi yapalım yeter ki biz öyle devam edeceğiz bu sergiyle beraber. İşte bu dediğim madenci kültürünün esinleri ve dünya ve insan hallerini yansıtan pastel, akrilik, yağlı boya karışık çalışmalarla yani 5 yıl boyunca çalıştığım resimlerin bir kısmını ancak getirebildim buraya. Henüz tam oturuşmamış bir mekan olsa da yine de işlevini Çaycuma açısından müze olarak görevini yerine getirdiği kanaatindeyim. Ben de bir tarafından tuttum bu belediyenin, Çaycuma Belediyesi'nin ve Kantarcı'nın kente yapmış olduğu hizmete hem katkı amaçlı hem de halkımızla buluşma noktası icabında iyi bir sonuç elde edeceğimizi umuyorum.
Teşekkür ederim.
Serbest bırakayım.
Tamam.